Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün bekleyin. Ay. Bir dakika. Tamam, şimdi artık lan klima düştü. Ha dur. Tamam. Şimdi hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte arkadaşlar uzun süredir sonra Granny çekiyoruz. Bugün Granny aslında bitirmeyeceğiz çünkü zaten zor oluyor. O yüzden bayağı yani aslında yaptığım kadarını yapayım diye aman boşver. Granny'yi çok özledim ayol. Granny'ye bakacağım şimdi. Kucaklayarak karşılaşacağım Granny ile. Ya ulan hiçbir güncellemede bu oda değişmez ya. Ama ona şükür Allah'tan yerde yatmıyoruz ha, yatakta yatıyoruz. Bir de düşünsene yerde yattığımızı yani. Buna da şükür bence. <laughs> Nerede o Granny? Buradan mı oradan mı çıkacak? Vallahi Granny için fark etmez. Şuradan da çıkab... O kapı açık mıydı? Yoksa bana mı öyle geliyor? Abi nereden çıkacak bu Granny ya? Aha! Aşkım seni çok özledim. Ya hoş ya, sen de iki bir sevgi dedik. Böyle sevgi olmaz olsun arkadaş ya. Hemen üzerime doğru saldırıyor ya. Yazıklar olsun, böyle Granny olmaz olsun ya. Seni hiç sevmedim tontiş Granny. O kadar sana sarılayım dedim, sen bana nazarla şey yapıyorsun ya. Ayıp ayıp, bak o sopayla geziniyorsun ayrı. Senin Barbie ile gezinmen lazım aslında da. İşte. Neyse, hemen çalışmalara başlayalım. Bu dünyadaki kişi en mutlu kişi. Buna inansa, ah bir inansa, hayat bayram olsa. İnsanlar el ele tutuşsa, ah bir olsa, hayat bayram olsa. Nasıl şarkı söyledim ama oğlum, ben eskiden zaten gitarcı olarak çalışıyordum da bıraktım ya. Siz neden ne oğlum, ben sanatçıyım o. Ben 2000 oğlum, ben sanatçıyım, ne zannettiniz oğlum? Ben sanatçıydım aslında da bıraktım. Neden? Çünkü kayınbabama yemek götürüp geldim de o yüzden bıraktım. Ben aslında tır şoför... Ya ben ne diyorum ya? Yok tır şoförcüyüm, yok sanatçıydım. Bir zaten tır şoförcü olmadığım kalmıştı, onu da olacağım yakında. Ha.
Granny gelmiyor değil mi lan? Ses yapmadım değil mi? Yo, yapmadım, o yüzden gelmiyor. Eğer Granny buradaysa gelmemiş idi da. Yemin ederim havalar çok sıcak ama Allah'tan evde bir tane küçük bir klima var. Yani klima demeyelim de küçük bir vantilatör var. O Allah'tan bir tarafımı soğuğu esintiriyor. Esintiriyor ne ya? Tövbe estağfurullah. Sensin esintiriyor. Şurada bir şey yok. Ana teyze. Teyze ağzı açalı eşekler çoğaldı. Hadi bakayım. Buna burada bir şey yok. Karga bana şunu verebilir misin ya? Kayınbabama yemek götüreceğim de. Ya hoş ya, sana da bir şey dediğimiz var ya. İyi tablo düşmemiş. O teyzeyi teyze seni sevdim. Kimsen artık? Ay Granny ödümü kopardın Granny ya. Yemin ederim aklım beynim gitti çıktı gitti cuma namazına kılmaya gitti şu anda. Ay öyle mi çıkılır ayol? Yemin ederim beynim 2 dakika çıktı gitti ya. 2 dakika beynim çıktı yani öbür dünyaya 2 dakika gidip geldim. Tövbe estağfurullah da. Öyle yani. Aa dur şu araba parçasını buldum. Aa şimdi Grannoş. Grannoş. Oğlum ben neyim ya? Şunu da takayım. Ay dur arabaya hasar vermeyeyim de ondan sonra kayınbabama yemek götür. Ben de bu kayınbaba sevdalısı ne ben Mükremin miyim ha? Evet devam ediyoruz Grannoş'a. Ya oğlum bundan sonra bunun adı dur. Bunun adı da Granny demeyelim de farklı bir şey olsun. Ne olsun bunun adı? Bunun adı bundan sonra şey. Kız bunun adı Grannoş. Heh, Grannoş. Böyle yani Grannoş yani farklı yani oğlum bu kız zaten aslında kız da değil böyle canavar. Hele Optimus Prime gibi yani anlatabiliyor muyum? Mom Granny. Bak arkamdan bir anda gelişi var ya hiç habersiz habersiz. Sinsi Granny. Ay gelmiyor değil mi? Bak bak bak. Five days. 5 gün diyor. Abi beni. Televizyona mı bakıyordun ablacım? Ben gidiyorum ablacım. Kadın televizyona bakıyor işte. Biz niye onu rahatsız ettik ki?
Zaten kel gibi bir şey. Yaz gününde herhalde saçını 0 3 numaraya vurdurmuş. Kafası essin diye, püfür püfür essin diye. 3 numaraya vurdurmuş kafasını. Yani. Grannoş. Ya ben bu Granny'yi çok özledim ama yine bana sopasıyla bana doğru geliyor. Bir bıkmadın değil mi şu sopadan Granny? Grannoş. Bir de bunun Grancan versiyonu var ama Grancan erkek gibi isim, ben ondan da buna Grannoş diyorum. Grannoş. Grannoş noş. Noş noş. Ben şakacıyım oğlum ya. Şakacı. Şaka. Şaka kanka şaka. <laughs> Şimdi pompalı tüfeği yaptık. Granny'yi sabah akşam döveceğiz. Şimdi şunun parçasını yapayım. Granny inşallah aşağıda değildir. Deneme 1 2 3. Tamam, burada değil. Granny. Gel bakalım. Şups. Şup. Gel bakalım Granny. Seni çok özledim. Aa, zaten kırmışım ucunu. Gelir o zaman. 2 saat sonra. <laughs> Hadi Granny gelir misin artık? Yeter o. Yeter o. Yeter. Ya aman. Niye gelmiyor bu? Ya kardeşim gelsene, illa böyle ses mi yapacağız? Oğlum çok ses yaptık. Geliyor mu? Aha geliyor. Puh, oy. Oğlum Granny neydi lan bunun adı? Granny neden böyle Hindistan'da Yeşilçamlı filmler var onun gibi ölüyor yani. Bu sen Yeşilçamlı şey misin lan? Şşt. Alo sen Yeşilçam'daki olur ya lan filmlerde böyle adam kadına sıkarsın böyle şöyle Hindistan gibi ölür ya böyle böyle hareketli falan. Yeşilçamlı filmlerdeki gibi ölüyor yani. Deneme 1 2 3. Oğlum benim babam keskin nişancı mıydı? Bu ne be? Vallahi bir parmakta 10 marifiyet ha. Kaç dakika oldu? 8 dakika. İyi, çoktan iyidir. Bakalım şimdi açalım deliği. Ne? Deliği. Şaka şaka. Açayım. Hadi ya tövbe ne yapıyorum? Deliği açıyorum tövbe tövbe. Deliği açayım. <laughs> Neyse deliği açıyorum. Şimdi al bunu tepe tepe kullan. Ya bana verdiği şeye bakın ya. Çıldıracağım ha. Başka ne yapacağız? Bazı dolaplara falan bakalım ya. Dur dur. Oğlum silah öyle bir duruyor ki. Şu elimize şu silah alalım da Granny belki doğarsa geri gebertiriz diye.
Al şuradan bir silah. Mermisi. Mermi. Şimdi o kuştan hesap soldurmaya gidiyoruz. Onu bana vermedi ya. Şimdi arkadaşlar Granny ile arkadaş olma bug'ını göstereceğim. Geçen videolarda göstermiştim. Şimdi bunu bir daha yapacağım çünkü hoşuma gidiyor ayol. Ama şimdi bir de bunun Granny'yi beklemek var ya. Granny'yi beklemek var o yüzden. Bana bak lan karga. Son kararım bak. Onu bana ver. Bak ver diyorum bak. Sonuçlar kötü olur. Lan sana ne dedim? Ver dedim sana. Aa, karga gözümün önünde karga kanat oldu. <laughs> Ben çok komiyim ya. Cem Yılmaz karşımda diz çöker yemin ederim. Ay pardon. Şaka yaptım Cem Yılmaz'a. Oğlum akü buradaymış ya, ben niye sabahtan beri geziniyorum burada? Neyse ben bug'ımı göstereceğim o yüzden. Şimdi alttaki spreyi almamız lazım ama onun için. Alttaki sprey altta alt. Aa, ben niye konuşamıyorum ya? Aa. Ver şunu. Ben bir kayınbabama 2 dakika bir tabak götürüp geliyorum. Ben bir kayınbabama 2 dakika tabak götürüp geliyorum. Oğlum şimdi bakın. Granny'yi açıyoruz deliğimizi. Açtık değil mi? Ama Granny gelmiyor. Granny gelmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar şu anda bug'ımızı yaptım yani. O böyle gözüne sprey sıktım. Ondan sonra da Allah ne verdiyse aşağıdan atladım. Şimdi artık Granny ile dost olacağız. Woohoo. Granny ile artık dostuz biz. Yani Grandpa'yı böyle 2 dakikada tokat ederiz yani, öyle böyle değil. Şimdi gidiyoruz Granny Noş'un yanına. Grannoş ya da Gran şey bu. Neydi? Gran Nazlı. Grannoş. Neredesin? Aa Grannoş. Seni sevdiğim kadar beni de sev Granny. Bu arada gözüne eğer sprey sıkarsanız herhalde bak geçiriyor yani, size geriden saldırmaya başlıyor. Her türlü ne zarar verirseniz yine aynısını yapıyor bu arada. Yani bunun böyle ama bak eğer bu bakta böyle kalmasını istiyorsanız hiç ölmeyeceksiniz yani. O da şeyden dolayı. Mesela örümcek var en üst katta, bir de alt katta var. Onlara doğru ölmeyeceksiniz ya da yanlışlıkla şuradan atlamayacaksınız. Onun dışında bak hep böyle geçerli. Bu mal mal etrafta dolaşıyor. O yüzden böyle bir baktı bu. Neyse biz de işlerimizi yapalım ya. Bu bir şey zannetsin. Biz de bug'ları şey aman işte. Aşağı ineyim. Yok lan ben korku. Oğlum şundan çok feci korkuyorum ya. Başka bir şey var mı etrafta, onlara bakayım.
Bir şey vardı, dur dur dur. Şu örümceği yapma şey vardı da onu da yapalım. Bu Granny hala şey zannetsin biz etrafta yokuz. Bak işte buna takılırsa abi geçti zaten. O öyle şeyleri takılı. Aslında bilmiyorum ben de yani takıldım ama yine de saldırıyor muydu onu bilmiyordum. Şunu gir bakalım. Ha, tamam. Aç bakayım kapı. Kapılar birer bir. Şimdi bakın. Örümceği öyle vurmak yerine şöyle geliyorsunuz. Şşt, hop. Vallahi gördün mü? Bak bak önümde diz çöktü. Ben adamı osturttururum. Sen ne zannettin? Karaciğer. Neyse şimdi şunları da yapalım. Granny zaten şey zannetsin. Biz dostuz değil mi Granny? Bak gördün mü Granny bak artık samimiyiz Granny ile. Samimi Granny. Granny'la çok güzel vakitler geçiriyoruz. Woohoo. Şimdi şunu da yapayım. Arabanın aküsünü falan takacağım. Ondan sonrasında da video biter herhalde. Bak şunu tak. Tak. Yap. Tak. Tamam şimdi bir de şunu şey yapalım. Koş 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 koş. <gasps> Oğlum korktum öyle mi? Ödüm patladı ya. Ay. Kafama sopayı geçirecek zannettim ama alışkan yok geçirmedi. Kafama sopayı geçirecek zannettim ya. Öyle böyle değil. Merhaba Grannoş. Merhaba Grannoş. <laughs> Grannoş'a selam verirken gitmek. Atla bakalım şuradan, tamam. Şimdi bunu da taktık, tamam. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.